Arkadaşlar, benim rakibim yok. Ben bir yarış içerisinde değilim. Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, hayırlı akşamlar. Öncelikle davetime icabet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür eder. Saygı, selam ve muhabbetle selamlarım. Malumunuz üzere hayırlı olacağını Rabbimden umut ettiğim bir yola çıktım. 31 Mart'ta yapılacak olan mahalli idareler seçiminde partim Karaman AK Parti Belediye Başkan adayı olmuş bulunmaktayım. Yerel yönetimin en önemli denetim mekanizmalarından biri olarak gördüğüm siz yerel basınımızla bugün basın toplantımızdan ziyade bir istişare toplantısı yapmak istedim. Şu anki bu toplantımın aday adaylığı sürecimdeki en kıymetli toplantı olduğunun da farkındayım. Müsaadenizle biraz da kendim ve ailemden bahsetmek istiyorum. İsmim Hüseyin Alanlı, 1974 Karaman doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Karaman'da tamamladım. Üniversite öğrenimimi Konya Selçuk Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünde tamamladım. 8 yıllık özel sektör deneyimimin ardından 20 yıla yakın bir süredir de Karaman'da mali müşavir olarak hizmet etmekteyim. 2019 yılında yapılan mahalli idareler seçimlerinde Karaman'ımızda AK Parti'mizden belediye meclis üyesi seçilmiş bulunmaktayım. Bu süre zarfında belediyemizin değişik ihtisas komisyonlarında görev aldım ve halen de belediyemizin Plan Bütçe Komisyon Başkanlığı görevini yürütmekteyim. Bildiğiniz üzere aday adaylığı sürecimizde hemşehrimizle birlikte olmaktayım. Gerek çarşı esnafı, gerek sanayi esnafı, odalarımız, birliklerimiz, sivil toplum örgütlerimize ziyaretlerde bulundum. Bulunmuş olduğum bu ziyaretlerde şahsıma gösterilen samimi ilgi ve şahsıma duyulan teveccüh beni duygulandırmakta hem de ziyadesiyle memnun etmektedir. Bu ziyaretlerimde özellikle dinleyici olmaya özen gösterdim. Kurduğum temaslardan birçok şeyler öğrendim. Hatta yapmak istediğim birçok projeyi de geliştirme imkanı buldum. Yeni fikirler kazanma şansım oldu.
Değerli arkadaşlar, bizler Karaman'a dair yapılması gereken planlarken iki ana unsur üzerinde projelerimizi inşa ettik. Birinci unsur, Karaman'ımızın ulusal ve uluslararası düzeydeki avantajlarını iyi okumaya çalıştık. Bu avantajları ekonomik ve kültürel açıdan şehrimizde sıçrama yapacak şekilde neler yapılması gerekiyor onun üzerinde durduk. Karaman'ımızın jeopolitik konumu ve lokasyonu, Karamanoğlu Beyliğimiz, Türk Dili Fermanı, Yunus Emre Hazretleri, Piri Reis, kültür turizmi ve inanç turizmi, tarım ürünleri, bilakis elma gibi Karaman'ı diğer şehirlerimizden ayıran sahip olduğu değerler üzerinden, yani avantajlar üzerinden Karaman'ımızı okumaya çalıştık. İçerisinde prestij projeleri de barındıran birçok proje üretmeye çalıştık. İkinci unsur, her ilin, her mahallenin, her köyün kendine özgü sorunları olduğunu düşünüyorum. Karaman'ımızın kendine özgü sorunları nelerdir? Diğer illere göre çözülmesi gereken problemleri nelerdir? Örnek verecek olursak, değerli basın mensubu arkadaşlarım, bazı yıllarda Karaman'da boşanma oranları çok yüksek olabiliyor. Buna bağlı olarak da birçok problem oluşuyor. Çocuk suç oranı, yasaklı madde kullanımı oranı, çocuk sağlığı gibi birçok konuda belediyemizin Türkiye'ye örnek olarak çalışmalar ve projeler yapması gerektiğini düşünüyorum. Biz burada aile yapısının güçlendirilmesini, gençler ve çocuklarımızın eğitim faaliyetleri kadar birçok çalışmanın ele alınması, dezavantajlı gruplara yönelik projeler yapılması hususu yine bizim önceliğimiz olacaktır. Arkadaşlar, birlikte hep beraber mücadele ederek büyük bir kalkınma hamlesi başlatmak durumundayız. Bu anlamda değerlendirdiğimizde lojistik ve serbest bölge bizim en önemli meselelerimizden biri haline gelmektedir. Karaman'ımızı dünyaya açacak bir hamle olarak gördüğümüz, istihdamı artıracak en önemli unsur olarak gördüğümüz lojistik merkezi ve serbest bölgenin bir an önce hayata geçirilmesi gerekmektedir. Bunu yaparsak Karaman'ın kaderini değiştirebiliriz. Şehrimizin süratle turizm altyapısını tamamlayarak yerli ve yabancı turist çeken bir Karaman oluşturmamız gerekiyor. Bunu yaparsak Karaman'ımızın kaderini değiştirebiliriz. Bilgi evleri, bilgi haneler açmak istiyoruz. Kıymetli arkadaşlar, etüt merkezleri olarak düşünün. Milli Eğitim Müdürlüğü'ne alternatif yapılan değil, bilakis tamamlayıcı unsurlar olarak bu açacağımız merkezleri öncelikli olarak mali açıdan zayıf olan mahallelerimizde açacağız.
İstiyoruz ki şehrimizin evlatları en güzel üniversitelerimizde, en güzel bölümlerde okusun. Bununla ilgili projeler gerçekleştireceğiz. Kıymetli arkadaşlar, çocuğumu Teknofest'e götürdüğümde orada birçok belediyeden gelen takımlar gördüm. Takımlarla karşılaştım. Bizim bu merkezimiz robotik kodlama eğitiminin verildiği bir merkez olsun. Aynı zamanda sokakların kötü tarafından çocuklarımızı uzak tutan merkezler oluşturmak istiyoruz. Bunu yaparak Karaman'ımızın kaderini değiştirebiliriz. Sürdürülebilir konut projeleri yapmak istiyoruz. Sürdürülebilirlikten kastım bu bir belediyecilik hizmeti olarak bir kültüre dönüştürmek istiyoruz. Bu sayede yüzlerce hatta binlerce hemşerimizi kolaylıkla evlendirmek istiyoruz. Bunu yaparsak Karaman'ımızın kaderini değiştirebiliriz. Kale ve çevresini fonksiyonel hale getireceğiz. Kale ve çevresini baştan aşağı tasarlamak istiyoruz. Bunu yaparken de ilgili üniversitemizin profesörleri, kıymetli hocaları, o alanın profesyonelleri, şehrimizin basını ve sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte bütün süreçleri birlikte götüreceğiz. Bunu yaparsak Karaman'ımızın kaderini değiştirebiliriz. Kentsel dönüşüm projeleri hazırlayacağız. Yine aynı şekilde şehrimizin turizm altyapısına hizmet edecek, şehir merkezimizi açacak, rahatlatacak kentsel dönüşüm projeleri yapmak zorundayız. Birçok ilde, İç Anadolu'da her yıl yeni kentsel dönüşüm projesi tamamlanmakta. Biz de süratle bu alanda mesafe kat edeceğiz. Bunu yaparsak Karaman'ımızın kaderini değiştirebiliriz. Son olarak arkadaşlar, bizim bir ayağımız Karaman'da, bir ayağımız Ankara'da, bir elimiz Avrupa'da gurbetçilerin üzerinde, bir elimiz de Balkanlardan Kıbrıs'a kadar kendisinin Karamanlı olduğunu söyleyen milyonlarca Karamanlar hemşerimizin üzerinde olacak. Bunu yaparsak Karaman'ımızın kaderini değiştirebiliriz. Kıymetli arkadaşlar, 70'e yakın proje tasarımımız mevcut. Ben sadece birkaçından vizyonumuzu tanıtabilmek açısından bahsetmek istedim. Aslında bizim bu toplantımız proje tanıtım toplantısı değil. Aday adaylığı sürecinde proje açıklamak doğru bir yaklaşım da değil. Ama sizlere ve sizler sayesinde Karamanlı hemşerilerimize vizyonumuzu yansıtabilmek adına bahsettim. Bu anlamda hakkınızı helal edin lütfen. Kıymetli arkadaşlar, kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız hadisinin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vali ataması esnasında gerçekleştirdiğini biliyor muydunuz?
Adalet anlayışı içerisinde kurumsallaşmış, sürekli eğitime açık bir organizasyon yapısı ve insan kaynakları yönetim anlayışıyla netice alabiliriz. Nitelikli personel kazanımı ile işin hakkını veren, morali motivasyonu yüksek personel kadromuzla işin hakkını vereceğiz. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız hadisimizi etkinlik, verimlilik gibi bir kavramlarla götüreceğiz. Bilimsel verilere dayanan, bütün ölçülebilir verilere dayanan istatistiki verilerle belediyemizi hep daha ileriye götüreceğiz. Kıymetli arkadaşlar, benim rakibim yok. Ben bir yarış içerisinde değilim. Rabbimin kısmet etmesi, partimiz adına karar vericilerin tasarrufu ile aday olur. Sonrasında Karaman halkımızın rızası, Rabbimin takdiriyle Karaman Belediye Başkanı olursam, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik anlayışını Karaman'da uygulayacağız. Ben 3 evlat sahibiyim. Karaman Belediye Başkanı olursam Karaman'ın evlatları için gelişmiş, ekonomik altyapısı daha güçlü, daha yaşanabilir, daha müreffeh bir Karaman'ı gelin birlikte oluşturalım. Bunu yaparsak Karaman'ımızın kaderini değiştirebiliriz. Hepinize tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ayaklarınıza sağlık.